Nevşehir'de 2000 Evler civarı Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde vatandaşlar korku dolu anlar yaşadı. Akşam saat 22 sularında meydana gelen olayda otomobil sürücüsü önüne çıkan yayaya çarpmamak için direksiyonu kırmasının ardından kontrolden çıkan otomobil orta refüje çıktı. Refüjdeki iki ağaç ve bir direği deviren araç güçlükle durdurulabildi. Takla atan aracın sürücüsü yaralanırken olay yerine emniyet ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaralıya ilk müdahaleyi yapmasının ardından sürücü Nevşehir Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Kaza sonrası yol trafiğe kapatıldı. Araçların yoldan çekilmesinin ardından yol yeniden trafiğe açıldı.